Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi ve selameti sizin üzerinize olsun. Bu videoda Rabbim izin verirse kısa bir şekilde delilleriyle her Müslümanın bilmesi gereken temel dini bilgileri anlatmaya gayret edeceğim. Kur'an'a uymayı sana farz kılan Allah seni döneceğin yere döndürecektir. De ki Rabbim kimin doğrulukla geldiğini, kimin apaçık sapıklıkla bulunduğunu en iyi bilendir. Kasas Suresi 85. Ayet. Öncelikle sizlere farz nedir, farzın hükmü nedir ondan bahsedeceğim. Farz nedir? Farz yapılması kati ve açık delillerle emredilen dini iş ve vazifelerdir. Abdest almak, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek gibi. Farzın hükmü nedir? Yapılırsa büyük sevap vardır. Özürsüz olarak terk edenler dünyada huzur bulamayıp iç sıkıntısından kurtulamadıkları gibi ahirette de çetin azaplara çarptırılırlar. Farzın inkarı Müslümanı dinden çıkarır. İslam'da 32 farz nedir? 6'sı imanın şartı, 5'i İslam'ın şartı, 4'ü abdestin şartı, 3'ü guslün farzı, 2'si teyemmümün farzı, 12'si namazın farzıdır. Bunların hepsine 32 farz denir. İmanın şartı 6'dır. 1. Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak. 2. Allah'ın meleklerine inanmak. 3. Allah'ın kitaplarına inanmak. 4. Allah'ın peygamberlerine inanmak. 5. Ahiret gününe, öldükten sonra dirilmeye inanmak. 6. Kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğunu inanmak. İslam'ın şartı 5'tir. 1. Kelime-i şehadet getirmek. 2. Günde 5 vakit namaz kılmak. 3. Ramazan orucunu tutmak. 4. Zenginlerin her yıl malının 40'ta birini zekat olarak vermesi. 5. Gücü yetenlerin ömürde bir kere hacca gitmesi. Abdestin farzı 4'tür. 1. Ellerimizi, yüzümüzü yıkamak. 2. Kollarımızı dirseklerimizle beraber yıkamak. 3. Başımızın dörtte birini meshetmek. 4. Ayaklarımızı topukları ile beraber yıkamak. Guslün boy abdestinin farzı 3'tür. 1. Mazmaza, ağzımızı 3 kere yıkamak. 2. İstinşak, burnumuzu 3 kere yıkamak. 3. Bütün bedenimizi tepeden tırnağa kadar yıkamak. Teyemmümün farzı 2'dir. 1. Niçin teyemmüm edeceksek ona niyet etmek. 2. Ellerimizi 2 defa temiz toprağa vurup önce yüzümüzü sonra da kollarımızı meshetmek. Namazın farzı 12'dir. 6'sı içinde, 6'sı dışındadır. Dışındaki farzları: 1. Hadesten taharet, gusül, abdest veya teyemmüm olmak. 2. Necasetten taharet, bedenimizi, elbisemizi ve namaz kılacağımız yeri temizlemek. 3. Setre avret, örtülmesi gereken yerleri örtmek. 4. Vakit, kılacağımız namazın vaktinin girmesi. 5. Kıble, namazı kılarken kıbleye, Kabe'ye dönmek. 6. Niyet, kılacağımız namaza niyet etmek. İçindeki farzları: 1. İftitah tekbiri, namaza başlama tekbiri almak. 2. Kıyam, namazda ayakta durmak. 3. Kıraat, namazda Kur'an okumak. 4. Rükû, namazda rükû yapmak. 5. Sucud, namazda secdeye gitmek. 6. Kadei ahir, namazın sonunda selam vermeden önce ettehiyyatı okuyacak kadar oturmak.
Ve son olarak bir hadisle videomuzu bitireceğiz. Enes bin Malik tarafından nakledildiğine göre Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şu üç özellik kimde bulunursa o kimse imanın tadını alır. Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmek, bir kimseyi yalnızca Allah rızası için sevmek, Allah kendisini kurtardıktan sonra tekrar inkarcılığa dönmekten, ateşe atılmaktan kaçındığı gibi kaçınmak. Müslim, İman. Her Müslümanın bilmesi gereken temel dini bilgiler adı altında videolar serisini bu video ile sonlandırmaktayız. Daha detaylı ve açıklayıcı videolarımız ile sizlere İslam dinini anlatmaya devam edeceğiz. Kanalımızı takip edip faydalanmasını istediğiniz kişilere de paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Rabbim bizleri ve tüm inananları hidayete erdirsin. Kalplerimizi ve ayaklarımızı İslam dini üzerine sabit kılsın. Allahümme amin.
Kanalımıza abone olarak, izlediğiniz içerikler hoşunuza gittiyse beğenerek, daha fazla insana ulaşması için paylaşarak bizlere bu mücadelede yardımcı olabilirsiniz. En hayırlı kimse insanlara faydalı olandır.